Tuvaletlerin genel olarak tıkanma sorunu içine atılan yabancı malzemelerden kaynaklanır. Genelde karşılaşılan durum klozet kenarına takılan kokunun, temizlik bezlerinin, ıslak mendil veya tadilat esnasında kullanılan harç ve moloz gibi malzemelerin tuvalete düşürülmesi ve tıkanıklığa neden olmasıdır. Eğer tuvalet içerisinde yer alan malzemeyi kendiniz düşürdüyseniz burada yapılacak en doğru işlem sifona basmadan elinize aldığınız bir poşet veya eldiven yardımı ile malzemeyi almaktır. Ancak malzeme kanalizasyon sistemine ilerlediyse burada yapılması gereken en doğru seçim Protesisat çağrı merkezini arayarak destek talebinde bulunmanızdır. Firmamız tıkanıklığın nedenini belirlemek için öncelikle tuvalet içerisine kamera göndererek tıkanıklığa neden olan cismi tespit eder. Hemen ardından cisme en uygun aparat belirlenerek robot cihaz yardımı ile tıkanıklık açılır. İşlemin ardından tekrar kamera ile bakılarak sorun tam olarak giderilmiş mi, tesisat içerisinde farklı bir sorun var mı bu belirlenir. Bütün bu işlemler eğitimli kadro ve ileri teknolojik cihazlar kullanılarak yapılmaktadır.